Geçenlerde bir hoca arkadaş şöyle diyor. Helak olan toplumlar diyor birbirlerine azap ettikleri için, birbirlerine kötü davrandıkları için helak olmuşlardır diyor. Başka bir örneği yok bunun diyor. Biz de burada Araf suresinde okuyoruz. Böyle bir tablo yok. Üç tane toplum var. Nuh Aleyhisselam, efendim, Hud Aleyhisselam'ın toplumu, Salih Aleyhisselam'ın toplumu. Şimdi de Şuayb Aleyhisselam'ı okuyacağız. Bunların hiçbirisi birbirlerine zulmettikleri için helak olmuş değiller. Direkt Allah'a karşı geldikleri için helak olmuşlar. Bazen böyle oluveriyor. Şimdi bir konudan bir şey anlatılacak ya, o konuya çok dikkat çekmek için, abartı yapmak için böyle bir yaklaşım sergileniyor ama aslında konu öyle değil. Yani konunun başka örnekleri de var. Bu sebeple bir şeyi anlatacağız derken övgü ve yergide adaletli olmak lazım. Bir bakıma aşırı övgü ve aşırı yergi yalan içerir. Bunu hiçbir zaman unutmamalıyız. Çünkü aşırı övgüdeki bizim gördüğümüz ve dile getirdiğimiz biçim, taraf neyse o mutlaka bizim gözümüzde öyledir. Gerçekte öyle olmayabilir. Bu sebeple bazı insanlar var. Hayatta bunu çok yaparlar. Birilerini çok överler. Birilerini yerin dibine geçirirler. O tür insanlarla konuşurken dikkatli olmak lazım. Onların standartlarına uymamak lazım. Çünkü onların standartlarına uyduğunuz takdirde sizi yanlışa götürebilirler. Bu anlamda belli tipler var, hocalar internette. Onlar bunu çok yapıyorlar. Maalesef insanları işte dine yönlendireceğiz, dine özendireceğiz diye doğrunun dışında bilgiler veriliyor. Dün bir başka hoca efendi baktım böyle bir duayı anlatacak. Onu önce bir uçuruyor. Duayı önce bir uçuruyor. Diyor ki işte şu dört cümle var ki işte bunlar diyor söylenirse bir insan diyor öğlene kadar nafile namaz kılmış olsa bile diyor bu ondan daha çok sevap kazanmasına vesile olur diyor. Bir dört cümlelik dua. Duanın da içeriği şu. Diyor ki ya Rabbi yarattığın varlıklar kadar sana hamd ederim. Bak cümle bir defa bir şarta bağlı. Yarattığın varlıklar diyor. O kadar söylüyor musun sen o şeyi? Yok. Yarattığın varlıklar kadar toptancılık yapıyorsun yani. İşte milyonlarca kere sana hamdolsun ya Rabbi falan. Yani kusura bakmayın ya, insanlara dua etmeyi sevdireceğiz diye yanlış bilgi vermeye gerek yok. Düz anlatın lütfen. Bir de sabahtan öğleye kadar nafile namaz kılsa bunun kadar sevap kazanamaz diyor. Kusura bakma, sabahtan öğleye kadar namaz kılan bir insanın eğer gerçekten namaz kılıyorsa o dört tane cümleyi söyleyen insan yanına bile yaklaşamaz. Bu sebeple lütfen dinlediğiniz insanlara dikkat edin. Fazla abartan insanlara itibar etmeyin. Gerçekleri söyleyip söylemediğine birazcık aklımız varsa zaten karar vermemiz kolaydır. Teyzem var benim. Ümmi bir kadın.
İlkokulu bitirmiş. Başka hiçbir tahsilatı yok. Yaşı 70 küsür. Oğlum diyor şu filan hoca var ya diyor. Ölen hocalardan birini kastediyor. O nasıl biri diyor. Dedim ki onun şöyle şöyle özellikleri var. Vallahi dedi yeğenim dedi. Ben zaten dedi onun ne mal olduğunu anladım dedi. Bak yaşlı, çok fazla ilmi olmayan fakat irfanı olan bir kadın bile bir insanın ne demek istediğini, ne yapmak istediğini anlayabiliyor. O sebeple her söze müşteri bulunabilir. Bitli baklanın kör alıcısı olur diye meşhur bir söz var. Her söz bir müşteri bulabilir. Sözü söylediğinizde karşıdaki insanın gönül teline dokunmuş olursunuz. O an ona müsaittir. Bir anda etki gösterebilir. Ama aklı selim olmak her zaman için önemli olan.